Ünlü çiftten ilk paylaşım geldi. Spiker Hilal Özdemir ile Başakşehir futbol takımının kalecisi Volkan Babacan'ın çiftinin ikiz bebekleri dünyaya geldi. Hilal Özdemir ikiz kız bebeklerinin ilk fotoğrafını ise Instagram'dan paylaştı. Hilal Özdemir şu notu yazdı. Allah'ım şükürler olsun. İsteyen herkese nasip olsun. Güzel mesajlarınıza çok teşekkür ederim. Üçümüz de iyiyiz notunu yazdı. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.